Adalet Mahallesi Manavkuyu planı. Tam bitiriyoruz dediğimizde depremle beraber ben geldiğimde bu kentin beş yılda herhangi bir ilerleme olmamış. Olduğu gibi duruyor.
Bayraklı Belediye Başkanımız Serdar Sandal e, bizim nazarımızda bize e, diğer daha önceki yönetimlere veya diğer belediyelere nazaran çok iyi destekleri olmuştur. Bu konuda buna e, bundan dolayı çok teşekkür ediyorum.
Bu ülkenin bütün dinamiklerini bir arada tutabilme işi. Bunun da iki aracı var arkadaşlar. Sanat ve spor. O yüzden çok büyük bir iş yapıyorsunuz. Mahallenizdeki çocukları, gençleri bir araya getirirken önce bu çocuklarımızı farklı kötü alışkanlıklardan arındırıyorsunuz. Sağlıklı bir nesil oluşmasına neden oluyorsunuz. Ama daha da önemlisi sosyal entegrasyona vesile oluyorsunuz. Böyle beraber olduğunuz için, bu kavganın bir parçası olduğunuz için, ama bunları niye anlattım arkadaşlar? Çok büyük bir rolünüz var. Yani siz sadece sağlık, kötü alışkanlıklar ama kent entegrasyonu ile ilgili büyük bir iş yapıyorsunuz. Bu noktada hepinize teşekkürlerimi, şükranlarımı sunuyorum, saygılarımı sunuyorum. Sağ olun, var olun.
Alacağım. Birlikte buraya doğru bakalım. Evet. Teşekkür ederim.